Atıcı, Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Halil Berktay, Profesör Doktor Ergun Aybars, Dersim'in Kayıp Kızları belgeselinin yapımcısı ve yönetmen yazar Nezahat Gündoğan. Bu arada AK Parti Sözcüsü, Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik de yayınımıza Ankara'dan bağlanacak. Hoş geldiniz. Tunceli'nin adı yeniden Dersim olmalı mıdır?
Efendim öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Şimdi siyasetçiler daima halkın emrinde, halkın isteklerini yerine getiren kimseler olarak sahnede yerlerini alırlar. Ve tarihe de gerçekten yön verirler. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz net olarak tavrımızı ortaya koyduk. Defalarca halkın haklı isteklerinin mutlaka dikkate alınması gerektiğini, halkın isteklerini dikkate alır iken bunu siyasi bir malzeme olarak kullanmaktan kaçınılması gerektiğini hep söyleye geldik. Bunun örneklerini bulmamız mümkün. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz yakın zamanda 3 milletvekilimizin imzasıyla bir kanun teklifi verdik ve Tunceli'nin adının Dersim olarak değiştirilmesi konusunu gündeme getirdik. Bu 3 milletvekilimizin özgür iradeleriyle verdikleri bir tekliftir. Kanun teklifidir. Elbette ki o 3 milletvekilinin iradesini gösterir. Ancak genel merkezimizin ve Sayın Genel Başkanımızın tavrını da söyleyecek olur isem her zaman olduğu gibi bu gibi konularda halkın ne dediğini çok önemsediklerini belirtmişlerdir. Biz de aynı düşüncedeyiz ve Tunceli'nin adı Dersim olacaksa eğer bunun kararının mutlaka orada yaşayan insanlar tarafından verilmesi gerektiğini ve eğer oranın halkı Dersim adını istiyor ise bunun önünde hiçbir engel olamayacağını defalarca söyledik. Hatta bunu kesin ve net bir şekilde siyasi malzeme olmaktan çıkarıp, yani acıların üzerine, kanın üzerine, gözyaşının üzerine siyaset yapılmaması gerektiğini, hele hele barış dilinin konuşulduğu bir ortamda, insanların kardeşliğe susadığı bir ortamda, tek parti diktatörlüğü, Atatürkçü diktatörlük gibi kışkırtıcı ifadelerin ve hiçbir kimseye yarar getirmeyecek söylemlerin, tam tersi zarar getirici söylemlerin kullanılmaması gerektiği, bunlardan kaçınılması gerektiği konusunda da net tavırlarımızı sergiledik.
Ya, adının değiştirilmesine Tunceliler karar versin diyorsunuz.
Elbette.
Ergun Bey, yani onun tanıklığını Kemal Kılıçdaroğlu'na borçluyuz. Gençliğinde yaptığı bir röportajdan alıntı. Sizce Dersim'de ne olmuştu?
Şimdi Belkıs Hanım, Dersim'le ilgili ciddi bilgi kirlilikleri olduğunu biliyoruz. Dersim'de yaşanan olayların Aydınlığa çıkarılması uygar devletler için bir boyun borcudur. Ve orada yaşanan her ne idse, her ne idiyse, kim öldürdüyse, kimler öldürüldüyse, kimler zulüm gördüyse, bütün bunların kayıtları arşivlerimizde var. Biz öteden beri Dersim'in, Dersim'de yaşananların bütün çıplaklığıyla gözler önüne serilmesini istiyoruz. Uygar devletler, köklü devletler, büyük devletler böyle yaparlar. İnsanlık da bunu gerektirir zaten. Yani olaya siyasi açıdan bakmak çok doğru değil.
Yok, yani siz tıp doktorusunuz ama yani işte biraz hani yavaş yavaş geçmiş konuşmaya başladık.
Sadece insani
Sizin hafızanızda ne kadar var?
açıdan baktığımız zaman net konuşmak adına da bu arşivlerin mutlaka mutlaka ortaya çıkarılması gerekiyor. Bunların incelenmesinden korkmamamız gerekiyor. Niçin korkuyoruz? Eğer o dönemde, o dönemin koşullarına göre bile bir suç var ise devlet bununla yüzleşecektir. Öyle lalettayn, efendim madem özür dilemek gerekiyor, özür diledim gitti şeklindeki bir açıklama bize yakışmaz. Orada olan biteni enine boyuna arşivlerden ve işin uzmanları tarafından incelenmesini sağlayarak ortaya çıkarmalıyız. Evet, Cumhuriyet döneminde çok güzel işler yapılmıştır. O dönemde hatalar da olabilir. Bunlardan kaçmamalıyız. Bunlarla yüzleşmekten kaçmamalıyız. Varsa bir sorun tüm boyutlarıyla o günün koşullarına göre, o devrin durumuna göre değerlendirip bir gerçekleri ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bunun için de araştırma komisyonları kurulabilir. Tüm arşivler her yönüyle açılmalı ve değerlendirilmeli. Orada yaşanan dramı inkar etmek mümkün değil.
Şimdi bu konuşmaya Aytuğ Bey, Hüseyin Çelik'e cevaben söz almak istemiştiniz.
Evet. Aslında cevaben değil tabii Belkıs Hanım ama öyle enteresan şeyler söylendi ki ben sadece Hüseyin Bey'in söylediklerinin bir kısmını tekrar edeceğim ve halkımıza neyi anımsattığını soracağım. Bizi izleyenler çok iyi hatırlayacaklar ki ilk cümlemde Dersim üzerinden siyaset yapmak ve siyasi rant sağlamak doğru değildir, ahlaki değildir dedim. Sayın Çelik de tam da olaya vicdan ve ahlak açısından girdi. Tabii ki ahlak her yönden geçerlidir. Siyasi ahlak da bunu gerektirir. Kan ve gözyaşının konuşulduğu bir ortamdan siyasi çıkar elde etmeye çalışmak çok doğru değil. Ben şimdi size soruyorum. 11 yıldır bu ülkeyi hangi parti yönetiyor? 60 yıldır bu ülkeyi hangi zihniyet yönetiyor? Ve 60 yıldır yöneten bu zihniyet neden Dersim olaylarını net bir şekilde açıklığa kavuşturmuyor? 11 yıldır tek başına olan bir iktidar arşivleri açmaktan neden kaçıyor? Çünkü AKP'nin yaptığı bir şey var. Sorunları çözmek yerine sorunları kullanmak ve sorunların üzerinden rant elde etmek.
Siz bastırıyor musunuz Aytuğ Bey arşivler açılsın diye mesela mecliste Bununla ilgili bir şeyiniz oldu mu?
Şimdi Bakın Belkıs Hanım, defalarca söyledik. Hem genel başkan düzeyinde söylendi, hem milletvekili düzeyinde söylendi. Lütfen açılsın arşivde. Bakın bir görüş değerli hocamdan geldi. Diyorlar ki efendim devlet halkı isyana zorladı. İsyan bile yoktu. Öyle bir kışkırtma vardı ki halkın üzerine halk yok edildi, adeta biçildi. Bir görüştür. Saygı duyarsınız, duymazsınız ama doğru mudur değil. Hemen karşı görüş geldi oradan. Hayır efendim, orada bir isyan vardı. İsyan bastırıldı. Üçüncü açı konuşulmadı. Bu da emperyal güçlerin oynadığı oyun muydu acaba o dönemde Kürtlerin kışkırtılması veyahut da o dönemde devletin Kürtlerin üzerine, daha doğrusu Dersimlerin üzerine gitmesi? Bu üç açıdan hangisi doğru? Doğru açı ne? Bunu bilmemiz için mutlaka mutlaka arşive ihtiyacımız var. O yüzden biz arşiv, arşiv mutlaka açılsın dememizin tek nedeni budur. Yoksa bunların bakın olay çok gecikmiştir. Dersim'in üstü örtülmüştür. Bundan kimse kaçamaz. Kaçmamalıdır ama bundan çok daha kötü bir şey vardır, Dersim'i kullanmaktır. Bakın bugün o yapılmıştır. Bir iki şey söyleyeceğim, herkes tebessüm edecek. Bakın deniyor ki tek parti diktatörlüğü döneminde efendim yasama, yürütme, yargı aynı kişinin elindeydi. Bugün nasıl? O zaman tek parti diktatörlüğü var iken bugün
Vallahi pek alakası yok açıkçası.
Şunu Aytuğ Bey,
Sayın Hocam, bugün yasama kim?
Hiç alakası yok.
başka bir...
Sayın Hocam, yasama kimin elinde, yürütme kimin elinde, yargı kimin elinde? O dönemle bu dönem mukayese ettiğiniz zaman niçin arşivler açılsın diyorum bakın iki şey için. Bir, geçmişe mutlaka bakmak ve gerçeği bulmak, orada mağdur insanların hakkını teslim etmek adına arşivler açılmalıdır. Bu bir şeyi geri getirecek mi? Belki getirmeyecek ama o insanların onurları, insanların hak ettikleri onur bir şekilde iade edilecek eğer gerekiyorsa her şey konuşulacak.
Peki şunu sormak istiyorum.
İkinci ve çok önemli bir şey var. Arşivlerin açılmasının nedeni sonucunda. O arşivlerin açılması bize bugünü anlamamızı ve yarını anlamamızı sağlayacak.
Şunu sormak istiyorum size.
Bakın bugün şunu bitireyim unutmadan Belkıs Hanım, şunu unutmadan bir toparlayayım.
Belki de cevabınızın içinde vardır.
Bakın orada yaşananlar, Dersim'de neden bu olaylar yaşandığını eğer bulamazsak, efendim öyle mi yaşandı, ne yaşandıysa çok önemli. Neden yaşandığı önemli. Çünkü bugün Türkiye Kürt sorununda bir çare bulamıyorsa Dersim'e çare bulamadığı için, bugün Türkiye Gezi olaylarında çare bulamıyor ise, köşeye sıkıştıysa Dersim'i çözemediği için.
Şunu sormak istiyorum Aytuğ Bey.
Eğer Dersim'i çözseydik biz Maraş'ı da Sivas'ı da yaşamayacaktık, Gezi'yi de yaşamayacaktık. O yüzden arşivin açılması çok önemli.
Şunu sormak istiyorum. Tekrar başa dönersek partinizden 3 milletvekilinin kanun teklifi ve sizin de ve genel başkanın da Desteklediği referandum fikri.
Hı hı.
Bu sadece zaten teorik olarak bir isim değişikliği olsaydı herhalde bu kadar endişeye ve tartışmaya dönüşmezdi.
Evet.
Buradan da bir acı hatıra olduğunu ister istemez toplumsal hafıza gösteriyor galiba.
Evet. Şimdi tam tam o noktaya geliyordum.
Öyle mi düşünüyorsunuz? Başka bir şey mi diyorsunuz?
Bakın Sayın Çelik diyor ki efendim CHP'nin fikri bu değil. Yani bir başka partinin sözcüsü benim partimin fikrinin ne olduğunu benden daha iyi biliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Biz kanun teklifi vermişiz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Ama bir yandan da
Ama bakın yani orada bir kanun teklifi dururken Sayın Genel Başkan, bakın Genel Başkan bir organdır. Sayın Genel Başkan partimizi temsilen bir referandum yapılmalıdır demiş iken vay efendim partinin içinde herkes aynı görüşte değil. Doğru, bunu anlayamazlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes aynı görüşte olmaz zaten. Fikirler tartışılı.
Aytuğ Bey, arşivlerin açılmasını isterken Dersim'in adına yeniden dönüş için de tabii bu kadar çok beklemeniz belki partinizle ilgili spekülasyonları arttırıyor.
Ama bakın ama bakın bakın bekleyen kim? 60 yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor? Buna bakmamız lazım. 60 yıldır Belkıs Hanım bu ülkeyi yöneten zihniyet neden bunları berraklaştırmadı? Bu çok önemli. Bakın Sayın Çelik diyor ki bir canlı gitti, gözyaşı döktüm, kahroldum, Yani gezi olaylarında ölen çocuklar için bir tane beyanat yok. Vay efendim Sabiha Gökçen'in adı havaalanında efendim her zaman ızdırap çekiliyor. Ondan ders alan insanlar bugün köprüye Yavuz Sultan adını verir mi? Bakın yani bunlardan akıllı insanlar geçmişten ders alırlar. Biz geçmişimizden ders almamız için geçmişimizle yüzleşmemiz lazım. O yüzden bunların açığa çıkarılması çok önemli. Hem dün için önemli, hem bugün için önemli, hem de yarın için önemli.
Ama siz de mesela Yavuz Sultan Selim'den eminsiniz, diğerinden emin değilsiniz.
Efendim bakın orada arşiv açmaya gerek yok.
Galiba hepimiz bir yerden bakıyoruz.
Bütün dünyanın işaret ettiği şey. Eğer Sayın Hocamın dediği gibi efendim her şey ayan beyan ortada ise ya da Sayın Çelik'in dediği gibi hiçbir şey yapmaya gerek yok, ayan beyan ortada ise o zaman bu ne demektir biliyor musunuz? O arşivler açılmasın demektir. Bir şeylerden korkuluyor demektir.
Peki, İnşallah açılır ve daha fazla şey öğreniriz.
Madem ayan beyan, o zaman arşive ne gerek var? Ayan beyan ortada olmadığı için niye korkuyorlar ya? Allah için çıkarıp açsınlar. Ne var bunda yani?
Peki Halil Bey.